Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarız videolarımızı beğenirsiniz arkadaşlar. Sevilen dizimizin sevilen başarılı oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızda her zaman yenilikler bulunmaktadır. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederiz sizler için. Umarız beğendiniz arkadaşlar. İyi ki varsınız arkadaşlar. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok seviyorum değerli izleyicilerim. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle.